Buyurun Aynur Hanım. Açın ve yüksek sesle söyleyin lütfen puanınızı.
Puanım 4.
Menü dörtlük müydü? Aynur Hanım. Gelinimin emeği o muydu?
3'ten sonra bir tane mi puan verdiniz?
Bir puan mı verdi?
Zaten mecbur 3 vermek.
Yani ne yaptın Aynur Hanım?
Yani o kadar.
Sessiz sessiz.
Bir etinden salatanı beğendim.
Bak. Nasıl?
Etinen salatayı.
Tamam.
Tamam ki.
Başka bir şey. Masa sunumları o kadar yaptık.
Bu kadar verdim.
Özen gösterdik.
Hiçbir yemeği beğenmedin mi?
Beğenmediniz mi hiç?
Masayı da beğenmedim.
Aa.
Yemeği de beğenmedim. Bu kadar. Puanım bu kadar.
En azından bir 5 veremez miydin ya? Bu kadar mı kötüydü her şey?
Yani çok çok kötü verdiniz yani çok az bu puan.
Zaten 3'ten başlıyor.
Evet. Bir puan mı yani?
Yani 3'ten başlıyor.
O kadar yaptığımız şeyler bir puanı mı hak ediyor?
Emeğinin karşılığı bu değildi ki. Gene de söylüyorum ben size.
Evet.
Hakkaniyetli değilsiniz.
Kayınvalidem herkesi kendisi gibi zannediyor.
Mert değilsiniz.
İstediği yüksek puanları veriyor.
Bundan sonra da ben de adil olmayacağım. Aha size söylüyorum.
Evet. Evet.
Haydi bakalım.
Tamam da bundan sonra yarışanların günahı ne Fatma Hanım, ama olmaz ki
Bundan göreceğim,
Öyle
öyle.
göreceğim.
şişme yok, şişme yok. Herkes şeyin sofrasının
Göreceğim ben de, göreceğim kızlar,
E siz o
lezzetine göre.
göreceğim.
zaman dün yüksek puan onun için mi verdiniz?
Bakacağım. Hayır, ne alakası var?
Hayır, masa güzel olsa bile diyorsunuz ya göreceksiniz.
Ama güzel idi. Bak, güzel. Dört hakkı değildi benim gelinimin.
Değildi evet.
Dört değildi. Yapmayın gözünüzü seveyim.
Kimsenin değildi.
Evet.
Ya siz öyle düşünüyorsunuz. Tabii ki öyle düşüneceksiniz. Çünkü sizin gelininiz.
Tamam.
Tamam,
Tamam, çok
Hayır, benim
gününüzde
tatlı, eline emeğine sağlık.
gelinim diye diyeyim.
kendi gününüzde
Bak benim gelinim diye
Öyle
göreceksiniz. Yani
söylemiyorum.
düşünmediği çok açık değil mi 2 gündür verdiği puanlardan?
kolay gibi zannediyorsunuz ama.
Efendim?
İlk 2 gün verdiği puanlardan sadece gelini için değil diğer gelinler için öyle düşündüğü açık değil.
Benim gelinim değil.
İlk gün kaç vermiştiniz?
Ama bundan sonra görürsünüz.
6 verdim.
6 ve 9 verdi. Yani ilk 2 günde yüksek puanlar kullanan bir kayınvalide. Sadece kendi gelini düşünseydi öyle kullanır mıydı sizce?
Ben hayatta kullanmazdım. Ben de verirdim 4, 4, 3.
O zaman verseydiniz Fatma Hanım.
Ama hakkaniyetli olun diyorum. Kurban olduğum.
İşte ben haksızlık
Tamam, sen o zaman
Yapmayın.
yapmıyorum diyor.
karakterini değiştireceksin.
Sen niye gücen? Peki Remziyeciğim sen niye gücenin? Ben şeyinden söylüyorum.
Ha.
Aynur'undan söylüyorum.
Evet, size ne oluyor Remziye
Hayır,
Sen niye
Hanım?
cevap
gücendin?
Hayırdır?
vermiyor da.
Bir puan için
Hayır ya biz değil.
Sen onun avukatı değilsin. Bırak.
Ben kendi adıma konuşuyorum zaten.
Bırak. Hayır ama ben sana daha gelmedim.
Kimsenin avukatı değilim.
Senin puanın bilmiyorum. Ben Aynur Hanım'la görüşüyorum.
evet. Hani bir puan verilecek şey değildi yani.
Aynur Hanım'la konuşuyorum.
Bu kadar emek var burada.
Yani bir puan verdi. Olmaz. Yazık günah. Sen rahat mısın? O dört verdi o an. Bir puan verdin sen.
Rahatım, rahatım.
Vicdanın rahat mı? Helal olsun. Ben bir şey demiyorum. Peki ilk gün 7 verdin.
Zaten ondan sonra düşmeye başladı puanlar.
Doğru muydu? Doğru muydu? 7 puan hak etmiş miydi? Gelin hanım.
Benim gelinimin yemekleriyle sizinki
Sonra pişman oldun mu? Bak ama niye pişman oldun?
Hak etmişti, hak etmişti.
Dün pişmandın.
Pişman oldum dedin.
Ben büyük kullandığım için pişman oldum.
Tamam.
Peki bana gelen de niye
Önceden büyük kullandım.
Ha
öyle düşük
6
diyorsun giderek
verdin?
verseydim dedim yani.
düşüreceğim. İlk gün birkaçtı öyle yanlış.
Öyle mi yapıyorsun?
Ben karıştım. Ben biraz şey oldum. He.
Diğer gelinlerin günahını. Yani ilk gün pişman oldun diye herkese düşük mü vereceksin şimdi?
Yapmayın gözünü seveyim. Hakkaniyetli olun. Kurban olduğum yapmayın. Ne tamam.
Giderek yokuş aşağı gidiyor Aynur Hanım.
Tamam, bir tane benden değil canım.
Gitsin.
Üç arkadaş daha var inşallah. Onlar yüksek vermişler.
Tabii onlarınki yüksektir belki. Neden bu kadar hiddetlendiniz ki?
Evet. Evet. Sen beni kenara koy.
Tamam bakalım göreceğiz.
Yani.
Bakalım Remziye Hanım'dan kaç puan gelecek? Evet buyurun Remziye Hanım, sizin de puanınızı görelim.
Benim puanım 4.
Alttaki işaret ne?
Üzgün surat yapacaktım, beceremedim.
Üzgün olsaydın 4 vermezdin.
Tamam da emek var o
Yani
Ben 4'ten
kadar.
üzgün surat
daha düşük...
Yapmayın gözünüzü seveyim.
yapacağınıza kadar üzmeseydiniz.
Hayır, 4'ten düşük veremeyeceğim için üzgün olduğumu belirtmek istiyorum.
Gerçekten de beni çok üzdünüz.
Ya 9'luk bir masa... Ya siz gerçekten 9'luk masa olduğuna inanıyor musunuz bu masanın?
Ben sana 9 ver demiyorum.
Hayır.
Ama 1 puan vermişsin ya.
Tamam da bir puan mı hak ediliyor?
O kadar emek verdi benim balam ya.
Zaten 3 var.
Emeğine, eline, emeğine sağlık tatlı gelinimizin.
He, 1 puan mı?
Ama hiçbir şeyini beğenmedik. Hiçbir şeyini. Ben özellikle çorbasını da beğenmedim.
Hiçbir şey mi?
Zaten ilk girdim masa daha hazırlanmamış zannettim.
Masada nesini beğenmedin?
Ne eksikti? Her şey vardı. Eksik
Hiçbir şeyi beğenmedim
Ya sizin
ne vardı?
Çiçekler vardı.
masada.
tarzınıza hitap etmiyor diye eksik mi geldi size, anlamadım.
Tarzımıza hitap etmiyor diye değil.
Öyle dediniz ya, piknik dediniz.
Sana göre mi yaşayayım ben?
Yani
Yani
Allah'ını seversen.
eksik, hani eksik bir şey olsaydı.
onların kültürü, onların zevkleri, size ne ki?
Ama daha önce izlemediniz mi hiç?
O benim gelinimin zevki.
Tamam da eksik bir şey yoktu. Her şey vardı.
Ne vardı eksik masada?
Masa hazırlanmamış zannettim ne
Ne vardı? Tuzlu.
Çiçek var, tuzluk var,
demek? Yedek servislerini
Tuzluğa kadar her şeyimiz
mumumuz var.
açmıştı.
düşünülmüştü.
Demodadan sen anlıyor. Hangi biriz dedi demoda diye.
Aynur Hanım dedi.
Ben demedim.
He.
Demo dedi.
Aynur Hanım.
Demode.
Bana demoda geldi o çiçek.
Ha pardon, siz dediniz.
Al.
Modanın ne olduğunu biliyor musunuz?
O başka bir şey söyledi, onu duymadım, anlamadım.
Kavlu beladan kalmış dedi.
Ha.
Ya zaten eskilere gidiyoruz ya bacım. Eskiler bak hep önümüze geliyor.
Oo, tamam o zaman.
En model şeyler eskiler. Niye bu yani o konuyu konuştun öyle söyledin? Ben onu anlayamadım.
Ben sevmediğim için eskileri sevmiyorum. Ben de
Eskileri
Kendisi
eskileri sevmiyorum.
sevmiyor.
modern şeyleri daha çok seviyor anladığım
Ha gel
Yani modelin şeyleri seviyorum.
kadarıyla.
modelensin yani.
Modelin. Değilim modelin.
Oo.
Modelin demiyorum yani kendi modelin olduğunu.
Modern. Evet, bakalım Şükriye Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Şükriye Hanım, görelim. Ve söyleyin lütfen.
Benim puanım 3.
Aa,
Şükriyeciğim senin yazma okun var mı?
Ha, kurban olduğum sana söylenmedi mi?
Hele şükür var.
3 veremezsin diye.
Yo, 3 verebilir.
Ya 3 nasıl verdin? Neye verdin?
Ha, 3'ten başlıyor.
Yani hiçbir şey yapmamış olduk.
Üçten başlıyor zaten.
Zaten 3 puanımız varmış. Hiçbir şey yapmamış olduk.
Ya ben sana 6 puan verdim ya.
İyi.
Tatlı.
Kendi gelinini düşünerek hep düşük puanlar verdin.
Ay yazık günah ya. 3 ne ya?
Çünkü bizler 6'larından 5'lerinden sen aldığın için o yüzden sen bize 3 verdin.
7 aldı 6'lar.
Yani helal olsun sana.
Ama benim gelin masasıyla bu masa bir mi?
Ben başka diyecek hiçbir şeyim yok.
Benim gelinim içli köfte yaptı.
Bak
Saç kavurma yaptı.
3 nedir yani? Hiçbir şey beğenmediniz o zaman. Hiçbir şey.
Ya hiçbir şeysini beğenemedim.
Hiçbir şey.
Menü zaten zayıf.
Oo. Yazık günahtır ya.
Menüde hiçbir şey yok.
beni bu kadından karşılaştırmayın, yemin ederim bana bir şeyler olacak. Hadi başkasına geçin, tamam.
Fatma Hanım ya sakin ol, yarışmada mısın?
Ama nasıl sakin olacağım ya, benim gelinim o kadar çırpındı etti.
Yani masada
Ama olmaz
Ama
eksik olsa
böyle.
Hiç
yapamamış Fatma Hanım,
tamamdı.
kimseye
Ama öyle
yapamamış.
verilmemesi lazım.
olmaz.
Yok hani masada eksik olsa tamam diyeceğim.
Ama kimse beğenmedi, gördün.
Hani her şey yetiştirilmiş.
Neyine eksik verdi?
Yani.
Masada da eksik yok.
Ben seninle konuşmuyorum, sen ne ikide bir atlıyorsun?
Ben sana sakin ol diye sinirlenme bak, tansiyonun yükselir.
Sakin olamam. Sen sakin olabilir misin? Sen sakin olabilir misin?
Tansiyonun yükselir diye.
Herkes kendi gününde görecek o zaman.
Göreceğim. Bakayım sana ben bir düşük puan vereyim, bakayım sen benimle sakin konuşur musun? Ama ben gene söylüyorum. Ben hakkaniyetliyim. Hayatta ben hakkı neyse veririm.
İşte gelinlere kıyamadığı için o yüksek puanlar veriyor.
Emeğe veririm.
Siz yani hiçbir şekilde
Emek ediyor diye beğenmedim. Çok yemeğini yemin ederim beğenmedim.
evet.
Ben de 4 verebilirdim.
O
Artık bundan sonra
3
zaman
yok.
verebilirdim. Bak
Öyle
o da hakkaniyet
dinle.
yüksek puanlar yok.
olmuyor. Beğenmediysen ona göre puan verecektin.
Bak dinle. Hayır. Emeği var dedim.
Beğenmedim diyebilir.
Emeği var dedim.
Diyebilir.
Kız çırpındı, yaptı, etti.
Evet.
En azından 6 vereyim
Artık
Ama bunun bir
dedim.
yüksek puan yok bundan sonra.
yarışma olduğunu unuttunuz mu siz Fatma Hanım?
Ben sizi nasıl karşılaştırmayayım? Daha 2 gün beraberiz.
Yok, zaten bu burada biter. Tartıştığım burada biter. Biz çıkarız gene bacı bacı.
Yani gerçekten ne yapıyorsunuz? 3'ler, 4'ler o kadar mı kötü ya?
Çok yanlış. Ayıp, ayıp, ayıp.
Yok hani eksik bir şey olsa tamam diyeceğim.
Eti güzel pişmiş dediniz hepiniz. Tamam pilavda dirilik vardı.
Ya ona ver.
Tamam salata bilmem ama çorbasında bir şey yoktu. O lahana böreği evet sadece biraz tuzluydu.
Tuzlu.
Ama yani bu kadar puan kıracak kadar ne yaptınız? Hiçbir şeye puan vermemişsiniz Şükriye Hanım. Dün de 5 verdiniz. Siz ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şeysini
Masada da eksik
Siz bütün
beğenmedim ki Zuhal Hanım.
yok.
emekleri çöpe atıyorsunuz.
Zuhal Hanım hani desem peçetelik yok, tuzluk yok.
Haklı mı?
Hani her
Eksik yok masada.
Eksik yok ki.
Dünkülerin
Bak bir kere bile
şey
hiçbir şeyini beğenmedim.
servis nerede kaldı demediniz hiçbiriniz.
düşünülmüş.
Bunları niye göz önünde bulundurmuyorsunuz?
Evet, geç kalmadı serviste.
Evet.
Getirdi, zamanında verdi, koydu.
Sıcak getirdim bir de.
Tamam, beğenmeyebilirsin, ona karışmam. Damak tadım var ya senin. Ona ben karışmam. Saygım var.
Sadece emek için verilebilirdi yani.
Ama işte yani
Emek var.
3'ü ben hiç kimseye yakıştıramıyorum.
Evet.
Hiç kimseye. Sadece senin için değil. 3 olmaz yani. 3 zaten temel başlamanız gereken, baz almanız gereken puan. Evet bakalım Serpil Hanım'dan kaç puan geliyor?
Buyurun Serpil Hanım, son puan sizden gelsin.
Ben 5 veriyorum. Eline emeğine sağlık. Tatlını yakmıştın, söyledim zaten. Etini çok beğendim de yani lezzetli buldum ama pilavın pişmemişti. Çorbanı beğendim de.
Ne diyorsun Fatma Hanım 5 puanı?
Bunlara güne güne o biraz neyse. Ne bileyim.
Hani az da olsa emek için verilmesi gerekiyordu. Hani o kadar emek vardı. Zaten 3'ten başlatıyor Zuhal Hanım.
5 puan verdim.
5'ten ben kayınvalideme de evde anlattım. Dedim hani 3'ten başlıyor. Hani bir tane bir şey beğendin mi bir puan ver. Hani masasını da hesapla. Kayınvalideme ben diyorum hani iyi puan ver, öyle şey yapma. Hani gelinlerin hakkını alma diyorum.
Evet.
Bu da hiç kıyamıyor. Diyor gelinler o kadar uğraşıyor, ben kıyamıyorum diyor.
Evet, maalesef puanlarım böyle. Cuma günü tekrar bir araya geleceğiz. Bunlar değildi tabii ki puanların, haklısın. Eline emeğine sağlık. Büyük finalde görüşmek üzere. Yarın kimin gelini? Remziye Hanım mı, Aynur Hanım mı?
Benim.
Remziye Hanım ve gelinini ağırlayacağız. Afiyet olsun, iyi akşamlar hanımlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.